Önce terör örgütü PKK'ya göz açtırmayan SİHA'ları eleştiren İYİ Partili Aytun Çıray bu kez de yerli otomobil TOGG'dan rahatsız oldu. Külliyedeki törene göndermede bulunan Çıray'ın bir cumhurbaşkanı niye özel sektör reklamı yapar sözleri pes dedirtti.
Otomobil üretiyoruz dediler. Nerede?
Fabrikası kuruldu, üretildi ve satışa çıktığı ilk gün TOGG sipariş rekorları kırdı.
Muhalefetin yapamazsınız dediği yerli otomobil TOGG'un yollara çıkacak olması İYİ Partili Aytun Çıray'ı rahatsız etti. Sosyal medya hesabından tepki çeken paylaşımda bulundu. Tefeci benzetmesi yaptı. Dahası bir cumhurbaşkanı niye özel sektör reklamı yapar sözleri pes dedirtti.
Devrim otomobili için yürütülen tezviratın kat be kat fazlası TOGG için yapıldı.
İYİ Parti Genel Başkan Başdanışmanı İzmir Milletvekili Aytun Çıray, terör örgütü PKK'ya göz açtırmayan SİHA'lardan da rahatsız olmuştu. 16 Mart 2022'deki sosyal medya paylaşımında bir Bayraktar SİHA, İHA reklamıdır gidiyor diyerek dünyanın konuştuğu insansız hava araçlarını karalamaya kalkmıştı. Her fırsatta Bayraktar SİHA'ları hedef alan Çıray, 25 Nisan 2022'deki başka bir paylaşımında da Bayraktar İHA SİHA'ların mucidi olduğu kuyruklu bir yalandır sözleriyle algı operasyonuna soyunmuştu.
Biz hayatımızı koymuşuz. Yani vakfetmişiz adeta bu alanda İHA için. Benim 4 senem Güneydoğu'da geçti. Yani 40 metrekare bir odada 10 sene yaşadım. En son yine işte damat olduktan sonra Zeytin Dalı Harekatı'nda hangarda 4 ay yattım. Hangar değil, kabinde, konteynerde. Uçağın başından 100 metre uzaklaşmadım. Ruhunu koymuşum bu işe. Bu çocuklar da koymuş onu görüp. Sen tutuyorsun bunu. Ondan sonra oradan oturduğun yerden kirli siyasetine alet etmeye kalkıyorsun.